Bu kitabı okudum. Büyük merak ile almıştım. Çok da yararlandım. Yararı, kendinden menkul yararı kendisini kritik etmeme ayrıca da destek verdi. <clears throat> Şimdi benim yapacağım eleştirel ölçütleme şöyle olacak. Editörler ve makaleler veya kısa yazılar, muhtasar yazılar yazarlardan oluşuyor. Kimi yazarlardan? İran akademisyenler, Türk akademisyenlerden kişiler onlar. Şimdi terminoloji ve kavram olarak çok yararlandım. İran şehir kavramını öğrendik. Efendime söyleyeyim, Akamenitler, Partlar sonra geliyormuş. Sasaniler ve Safavi. Sonra da modern dönem. Zerdüşt, ateşperestlik, mecusilik, bunların aynı şeyler olduğunu yine derleyip toparladığı için de fayda haneme kaydediyorum. Fakat kesit olarak bir değerlendirme var. Derinlikli bir toplayış yok. Şu şekilde dağılıyor.
İran'ın düşüncesi derken kültürü de var burada, tarihi de var, dini de var, ideolojisi de var. Toplu bir İran bilim desek olabilir. İranoloji misal. Ve diğer şeylerden farklı bir yanı yok. Toplumların konseptlerinden. Biz Türklerin Turan'ı burada İran şehir ile karşılanabilir. Şimdi ciddi olarak Pers İmparatorluğu tarih sahnesinde ilk imparatorluktur denir. Katılıyorum. İlk imparatorluk ne demek oluyor? Şimdi ilk devlet değil. Devlet başka bir şey. İmparatorluk devlet ondan daha geniş ve kapsamlıdır. Roma İmparatorluğu Roma uygarlığını çağrıştırır. Öyleyse İran İmparatorluğu İran ya da Pers uygarlığını işar buyurur. Şimdi biz Pers uygarlığıyla karşı karşıyayız. Fakat kitap bu kavramdan imtina etmek, etmemek arasında edalar sergiliyor. Sergilemez değil. Bu ise bizi realizmden alıkor. Bir yarar olmaz ki.
Yani İran'ın yeryüzündeki en mühim temas mıntıkası her itibariyle Türkiye'dir. Ya bizim bu olguyla sembolik mitos düzleminde bilgilenmemiz değil fayda, rasyonellikten de uzaklaştırır. İran işte bilmem tesadüf Eran ismiyle ve oldum olası etimolojik, leksikal, edebiyatsal bağlamalara, rabıtalara bilimsel bir değer biçmem. Biçmemek lazım. Şimdi Pers imparatorluk olduğu için zaten kozmopolit. Bu kozmopolitizm A kelimesini Yahudilerden almış. Bilmem Moğol'dan şunu almış, Çin'den şunu almış, Pakistan'dan bunu almış, Hindistan'dan şunu almış. Asur'un bakiyesiyim diyor, şey devir alanıyım diyor. Devir teslimi yaptım diyor. Efendime söyleyeyim Yahudi sığınmasını, onları şey yapması, efendime söyleyeyim ünlü imparatorları var. İskender'le karşılaşması var. İskender'in sona erdirdiği imparatorluğu var. E bu devam ederken hep imparatorluk mekaniğiyle hareket etmiştir. Şu an gözüken son devletleri hem uygarlık hem de imparatorluk devletinin devamı ve de yansısıdır, refleksiyonudur. Ulus devlet Kavram ve metodolojisi kullanılmaz değil. Kendileri de kullanılıyor, kullanıyor. Araştırmacılar da kullanıyor. Lakin görünenden öze doğru gittiğimizde fenomenolojik olarak Pers, Persizm devam ediyor kozmopolitliğiyle. Ulus devletin yürütme ya da belli çağdaş standartlar, normasyonları, nosyonları yürürlükte olabilir. Ama hala bir imparatorluk. Şii mezhebi veya dini mecusilikten evrim geçirmişliğiyle evrintidir. Dili yine öyle. Benim e, dil şeyinde bir kısa vurgu ile her zaman için şaşkınlığımı gizleyebileceğim bir şey var. D ve S. Sanırım ya Pehlevice ya da ona benzer eski bir dilden gelme. Bizim Türkçe'ye geçişi dedim, dedin, derler, diyorum ve İngiliz şey diline de tell, t, t, tell, telling, I'm telling, say, bu Pers, eski Persçe. Say, söyle, söylüyorum. İngilizcesi, İngilizceye say, say, I'm saying. Şimdi tabii ki Persçe Hintçe ile boy ölçüşür mü? Gönül borcu vardır, ne kadardır? Bunları söyleyecek değiliz. Lakin Hint'i de şey yapan İran'dır. Tarihte evirip çeviren, fetheden, yöneten, sonra bunu Babür Şah gibi Türk yöneticilere o yolu gösterip tevdi eden İran'dır. O Aryanlarla olan ilişkisi tabii ki araştırmaya muhtaç ve de ciddi araştırma iktiza eder. Asur'la, Sümer'le, Yahudilerle, Bizans'la alışverişleri, kuzeyde Deşti Kıpçak'la, diyelim ki Hun kavimleri, bu Hunların Avrupa'ya gidişi, Bolgarlar vesaire. Bırakınız Bolgarları, Avarlar, Hunlar. İşte Almanların merakı da Hun. Almanlar Hun ve Avar kozmopolitliği içerisindeki o veriyi kabul ediyorlar. Zımmen veyahut bir şekilde. İşte onun peşine düşerek İran'la ilgileri, alakalar çok olmuştur. Şimdi bu çağdaş e, İran düşünürlerin Heidegger merakı vesaire de oradan gelir. Politik şeyler. Hitler öncesinden olduğunu zannediyorum. Ve elimden geldiğince dayanaklı, mesnetli konuşmak istiyorum. Nietzsche'lerin falan, Goethe'lerin, Goethe'nin hafızı incelemesi falan. Önce kendilerini Kuzey Avrupa Hunları vesaire, ki onlara da Aryan diyordu bunlar. O Aryan'ın Hint, Pakistan, İran Aryanlarıyla rabıtasını hatıra binaen veya ahde vefa veya Avrupa'nın Grek-Romen temelini temellendirmesi gibi ilgisiz olmasına karşı bir kurgusal hakikat halinde tarih yazımı mı diyorlar, öyle bir şey yaparak bir bağlantı kuruyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla Heidegger'in yorumunu İranlılar yanlış yapıyor. Yine Türkiye'de de Heidegger, Heidegger yorumlarında varlığı anlama, anlamı ise zamana, zamanı da en yüksek hareket olan fizik idraklerine ve teknolojik pratiklerinden ona göre yapıyoruz. Yani şimdi zaman olarak anlam, hareket, at hareketleriyle ulaşımın ve ona bağlı edebiyatlar, şarkılar, resimler, müzik bile at yürüyüşüne göre, tıkı tık tıkı tık ritmine göre yapılırken, şimdi zaman buhar makinesinden sonraki makine, elektrik, mekaniğin, tren hareketinden doğma rock böyle anlam yapıyor. Yani estetik anlam olsun. Diğer anlamlarda matematiği öyle, politik anlamı öyle, hayat anlamı öyle. E varlığı, yani Heidegger de ne demek istiyor ise neticelendirmiyor. Varlık unutuldu derken tekniğe karşı söyledikleri tamamen tekniği karşısına alıyor olamaz. Çünkü kendisiyle büyük bir çelişkiye düşer. Anlam zamana bağlıdır. Zaman ise son hareket pratik felsefesiyle nasıl Marx'ın dediği gibi nasıl yaşıyorsak öyle düşünürüz. Ki bunlar yararlanmışlardır hep bir önceki filozoflardan. Heidegger de burada oradan yararlanmıştır. Nasıl yaşıyorsak, yani yaşamak, hareket, eylem, hep oturuyorsak ona göre bir teknik oluyor, bir hareket oluyor. E hayvanlar da öyle, yani hareketleri, kımıldamaları Elleri yok. Sürünürler. Yani yılanın hareketi sürünerek ne anlam, ne teknika yapabilecek? Sürüne sürüne gidiyor, sürüne sürüne geliyor. O halde tekniği bu, mekaniği bu, zamanı o. Çok değişmez bir zamanı var. Bizimse durmadan zaman değişiyor çünkü tekniğimiz değişiyor. Eli bulmuşuz, elden sonra eli kullanmışız, bulmuşuz. Sonra efendime söyleyeyim tekerlek, ondan sonra hayvan, hayvanı takmışız tekerleğe. Şimdi ise nükleer enerjiyle hareket yapıyoruz. Ve anlam da ona göredir. Bunun dışında yok. Şeyin dediği gibi. Derrida'nın. Metnin dışında bir şey yok. Yani mekaniğin dışında bir şey yok. Mekanik neyse anlam da o. Unutulan şey ne? Bunun alt bağlamı bir bütün hayat. Yani İran hayatı. Çok severim. Japonlar gibi yerde oturuyorlar. O kerpiç binalar. Hayatlı evler. Küçük havuz oluyor. Büyük duvarlara çevir. İçeriden ağaçlar yola sarkıyor. Efendim Hindistan'dan gelen sundurmalı, bol camlı, efendim bodrum katlı harika evler. Bunun unutulmasını hem İranlılar hem Heidegger bunu söylüyor ise, tekniğe de karşı koyulamayacaksa e, güzel bir sentez çıkış yolu Japonlarınki. E, geleneği sürdürmeyi sentezle aşıyorlar modernizme karşı. Yani buradaki modernizm sorunu hain düşman falan gibi gösterilemez. Gelenek, evet yani Pers kültürü ve Pers uygarlığı gelenek omurgalı bir şey. Geleneğe çok bağlı. Belki Araplardan da, yani İslam uygarlığından da daha kavi ve kati. Ama modernizm meselesini şimdi sorunsal diyorlar. Sorunsalıyla karşılaştığında buradaki tavrı olmaz bir şey. Doğru değil.
Ekonomi de öyle. Ekonomi de öyle. Yani Japon'un esnaf ekonomisi İran'ın, efendime söyleyeyim, ona bağlı dikanlıktan gelen e, ağa, sözüm senettir vesaire elbette ki gelenekseldir ve korunabilir. Yani Japon korumuyor mu? Alman korumuyor mu? Protestan kapitalistleri koruyor. Burada bir kafa karışıklığı ki aynısını Türkiye, Hindistan ve İran ve biraz da Rusya eş zamanlı olarak Birinci Dünya Harbi'nde yaşamıştır. Buna da bağlamak olur mu, olmaz mı bilemeyeceğim.